Aktif ediyor. Oraları canlı tutuyor. Benzin oluyor. Olumsuz duygulara, kaslara sebebiyet veriyor.
Hasan abi biz şimdi eşarpçıyız. yüz tane kız geliyor adam akşama kadar. Eşarp açıyor, eşarp kapatıyor. Sesiyle muhatap, görüntüsüyle muhatap. Ne yapak? Eşarpçılığı mı bırakak yani?
Şimdi e, eşapçılığı para kazanmak için yapmak zorunda mısın?
İşimiz bu.
E, işin başka işin olacak demek ki rahatsız oluyorsun.
Eşarpçılığı bırakacağız.
Baya. Bak hem şoför mali hem beş lira öyle mi?
<laughs> Ne yapak? İnşaat işi falan mı yapak abi?
Yok şey yap. E, oraya kızı geçir. Kız yani yani
Kıza bak daha iyi. <laughs>
<laughs> Bir kişiye bakarsın.
yani oraya tezgah tezgahtar bir tane e, tez, te, tezgahtar e, erkeklerle muhatap olmayacak reyon zaten kızların kadınların girdiği bir yer. Kadın koy tezgahtar, sen de orada muhatap olma, çekmek katında ol. Yani senin haram işlemen için her dünyayı kazanmayı esas alacağım pergeli. Ondan sonra tamam mı? Bu pergeli bu merkezde döndüreceğim. Kendini bu dünyada nasıl koruyacağını bilmem. Ama kendini korumanla vazifelisin. Seni sen koruyacaksın. Değil mi? Ruhunu korumayla vazifelisin. Nasıl koruyacak? Onun sen çaresine bakacaksın. Merke ben sistemi anlatıyorum. Yolu tarif ediyorum. Sen yürüyeceksin. Nasıl yürüyeceksin? Yürü. Yani o kadar senin gibi insanlar var ki e, yani bu tür şeyler zaruret değil ki haramı helal yapsın. Biz de çalıştık. Biz de içtimaiyattan geldik. Benim de tezgahım vardı pazarda. Ben de Türk Hava Yolları'nda çalıştım. Benim de servislerde çalıştım. Yani olayı ben de biliyorum. Ama bir şey yapmak için ilk önce merhametli kendine olacaksın. Kendine saygılı olacaksın. Kendine yatırım yapacaksın. Kendini koruyacaksın. Sen kendi ruhunu korumasan kimse korumaz. Yani madem ruhunu böyle ki veriyor, e, ruh esastır. E şimdi sen maddiyi esas alıp ruhu kale almasan bedelini ödersin. Yani ben bakın haramdan bahsetmiyorum. Yani haram denilen dindeki kavramın bedensel yansımaları olumsuz enerjidir. E, haramın kabirde mesela diyelim kelam. Farz bir şey. Kur'an okudun mesela diyelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bunun dindeki karşılığı sevaptır. Bedendeki karşılığı pozitif enerjidir. Enerji aktif oluyor. Kabirdeki aynı ayetin kabirdeki karşılığı nur ve gıdadır. Aynı bu ayetin haşirdeki karşılığı e, senet ve beraattır. Sıratta buraktır.